Selamünaleyküm beyler, bayanlar. Hepiniz YakupTV TikTok kanalıma hoş geldiniz. Şeref verdiniz, şeref verdiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine bir tane videosuna daha hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar en sevdiğim yemeği tadacağız. Bilenler biliyor tabii en sevdiğim yemek nedir. O yüzden arkadaşlar bugün seri seri hemen tadıma geçelim. Bugünkü tadacağımız ürünü o zaman arkadaşlar gösterelim seri seri. En sevdiğim yemek olarak lahmacun aldım. Dedim biraz et önemli. Etsiz olmaz. Etimi aldım geldim. 5 adet lahmacun aldım. Taş fırında yapılmış 5 adet lahmacun. Evet arkadaşlar hemen gösterelim seri seri. Yanında da arkadaşlar olmazsa olmaz salatamız mevcut. Hepsi hakim. Severiz. Hemen açalım lahmacunumuzu. Severiz ya. Yanında da arkadaşlar tabii ki de olmazsa olmaz milli ayranımız, Türk milli içeceğimiz ayran mevcuttur. Oh, ne güzel, ne güzel, ne güzel maşallah. Allah'ım herkese nasip eylesin kardeşlerim. Herkese nasip eylesin. Herkese helal helal nimet versin. Ayranımızı da açalım. Oh, yeah. Çok iyi.
Yiyorum kardeşlerim. Dinle dinle arkadaşlar. Acele yok. Kaçmıyor. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Aceleli olmaz. Acele işe şeytan karışır. Yavaş yavaş. <clears throat> Zaten önümüzde yemek. Bir yere kaçmıyor. Bu havuç çok su yapıyor ya. Şu da kabuklu. Bu olmaz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Baba pişmiş de yanmış biraz. Şu kenarları yanmış. Bir şey olmaz.
Güzel ya. Ustaların ellerine sağlık. 10 numara 5 yıldız olmuş. Harbiden hakkını vermişler. Tadı tuzu 10 numara olmuş. Tadı damağıma doydu. Herkese tavsiye ederim. Ömer abim sağ ol, var, Allah razı olsun. Ankara. Oo, hoş geldin Ankara. Çok beğendim. Çok güzel. Beni doyurdu valla.
Hı hı.